3, 2, 1.
2, Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar. Ne?
Hiç anlamadım vallahi.
<laughs>
Hele vuy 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 vuy.
Sadece o kısmını anladım. Umarım siz de o kısmını anlamışsınızdır. Çünkü da diğerinde ne söyledi biz bile bilmiyoruz. Arkadaşlar nasılsınız? İyi misiniz? Keyifler nasıl?
Keyifler nasıl?
İnşallah iyisinizdir.
Bu sürece bir gün ne yapıyoruz? Markette bir şeyler arıyoruz.
Bak ne olduğunu bilmiyor.
Marketten bir şeyler değil. Küçük, orta, büyük, abur cubur veya yemek alışverişi. Hadi yukarı gidiyoruz.
He, oluşturalım.
Başlıyoruz.
Hadi.
Başlıyor.
Bye.
<laughs>
Ne diyordu teyzem?
Hayır, abin yüzünden ben de korktum.
Hayır, abim başka yere gidiyordu neredeyse.
Nereydi?
Arkadaşlar tatil nasıl geçti? Eğlendiniz mi? Keyifler nasıl?
Eğlendim.
Bir yorumlara yazın
Keyifler iyi.
Ben kendimi kameradan görüyorum.
bakalım.
Peter.
Hasta olanlar varsa geçmiş olsun diliyoruz.
Pony.
Doğum günü olanlar varsa doğum günlerini kutluyoruz.
Peter.
Okula dönmek nasıl bir duygu?
Pony.
<laughs>
Peter.
Nasıl acaba?
Pony.
Bak Efe'nin mutluluğu yüzünden okunuyor.
Emir'e göre galiba iyi. Bir değişik değişik davranıyor.
<laughs> Yorumlarda bekliyoruz arkadaşlar.
Nereden?
Tatilinizin nasıl geçtiğini bizlere söyleyin.
Bekliyoruz, yazın.
Bu sırada da alışverişe geçiyoruz. Abla şu anda önünden geçtin de çok uyumlusun be. <laughs>
Ya bu videoda vardı değil mi?
Kurşun kalemle mi bakıyorsun?
Evet anneciğim. Gel gel bak, hani bir tane kurşun kalem arıyordun ya, burada var mı?
Şuraya baktı da göremedi.
Hani bir tane kurşun kalem var diyordun arkadaşım da, değişik böyle.
Kurşun değil.
Kurşun demiştin, bir de kurşun da var demiştin.
Hayır, şey basmalı. Rotring gibi galiba.
Anne ben şu kalemden istiyorum.
Ama sen daha kalem kullanmıyorsun ya. O yüzden almasak mı?
Hadi.
Hadi gelin
Yoksa hadi gidelim.
Hadi ama ya konumuz başka şey şu an.
aşağı inin.
Kalem değil.
Aynen.
Ama
Abla onlar oradan gitti.
Buradan değil.
Sen buradan gidiyorsun. Emir neredesin? Eyvah koş öbür taraftan, Emir gitti.
Emir küçük, orta, büyük asparos oluyor galiba. <laughs>
Vallahi yok burada. O taraftan koşun bakın. Efe koş bak oğlum ona koş. Orada mı?
Nerede? Hepsini diye mama. Emir.
Ama neredesin? Neredesin? Bulduk abla, tamam.
Ya da teyzemi korkuttu.
Ama böyle korkutma olmaz.
Bizi korkuttu.
Bizi korkutuyorsun. Tamam git oradan. Heh, hadi oradan korkut. Efe dur, Efe dur. Koş hemen koş, korkut koş. Koş bak uyu. Bütün herkes.
Bu
<laughs>
korkutmak değil ki, bu direkt öldürmek yani.
Tamam hadi. Korkuttu işte. Emir bir daha saklanmak yok. Korkutacağım demek yok.
Efe değil, Emir saklandı.
Tamam Emir dedim.
Efe dedi.
Vallahi ama. O kadar.
<laughs>
Oğlum bırak onları ne olur ya. Bunun kötü bir fikir olduğunu her zaman biliyordum.
Aa bıraktı lütfen.
Gel, nereye gidiyorsun?
Efe ne yapıyorsun? Hadi hayırdır?
Büyük küçük orta çiğ köfte. <laughs> Ben büyük küçük orta yaparım vallahi bak. Efe al şunu at. At sepete oğlum. Al şunu at. Gönder sepete, çaktırma.
Büyük. Şu bu değil ama şu bence büyüktür.
Çaktırma oğlum.
Haribo'dan al.
Heh. Tamam. Heh, büyüğü.
En büyükten.
Ha, en büyüğü işte, süper.
En büyükten. Bakalım en
Burada yok küçüğü. Diğer taraflara bakalım.
aramaya devam.
Çıkartma çıkartma, terlisin. Biraz önce mahalle maçı yapmasaydınız. Ha? Bu benim suçum değil, bu sizin suçunuz komple. Varsa büyük küçük ortası olabilir.
Ararım yavrum.
Ben buldum büyük.
Abla o canının istediğini alıyor sadece.
Bunun küçüğünü bulabilir miyiz acaba?
Ben buldum.
Bilmiyorum.
Gelin. Bulun.
Bulurum.
Halleyin.
Nasıl bulacağım?
Bulurum bulurum. Var be, ben biliyorum onları. Bakayım, göster bakayım bir.
Vallahi var mı tekli?
Tekli halle.
Evet, onların teklisi var.
Ben görmedim.
Küçüğü var.
Ama bunun, evet bunun ortası yok, küçüğü yok anneciğim.
Var var.
Teyzesi Emir bunları bulmuş ama bunlar olmaz değil mi? İki boy sadece.
Ortası yok.
Olmuyor anneciğim. Evet.
Bay bay.
Ne anneciğim?
Orta büyük. Büyük küçük orta.
Teyzesi büyük küçük orta her şeyi seçiyor vallahi bak.
Bak bak bakışa bak bak böyle bakıyor.
Şunları alabilir miyim?
Çok tatlı bakıyor ama.
Anneciğim senin canın istediği için mi almak istiyorsun büyük küçük orta diye mi? Atıyor.
Bunun büyük küçük ortası var. Bak. Bunu alalım. Şu. Bak büyük. Ay küçük.
Bir şey söyleyeceğim.
Orta. Büyük.
Dev, mini, yava, az.
Lütfen.
Oho yandık.
Büyük, küçük, orta, büyük.
<laughs> Tut bakalım bak.
Gibi istemem lazım.
Ay.
Tut oğlum. Tamam tut oğlum. Çaktırma. Çaktırma.
Anne niye düşürüyorsun?
Orta büyük. Tamam mı?
Çaktırma dedim ya yavrum. Bu da.
Minik ben de bulacağım ben sana.
Ya bunlar büyük.
Tamam bunu da bak.
Heh.
Bir dakika şunu da buldum.
Bak. Bence süper bir üçlü yaptım.
Bir dakika. Sen ne yaptın?
Üçlü combo yaptık.
Oo, combo yapmış. Demedim.
Anne bunları seçtim değil.
Ama mini yok.
Bak bu mini.
O üç boy olunca minik orta küçük yapıyor.
Peki bunun hangisi büyüğünü seçeceğiz? Bu daha büyük aslında. Evet 3 boy doğru söylüyorsun ama bunların hangisi büyük hangisi orta belli değil.
Mini orta büyük.
Gelin. Bir tane buldum bu.
Anne tamam.
Oha dev paket ediyor.
Küçük aldı. Ben de küçük aldım.
Çıkarma oğlum, çıkarma. Abla büyük orta bir şey sürekli alıyor. Abla biz buna dikkat etme.
Ben hayır.
Değil mi?
Alabilir. Abla alabilir miyim diyor, atıyor.
Teyze.
Teyze, teyze bak.
Heh, teyze.
Küçük, orta, büyük.
Tamam aşkım, çok güzel yapmışsın. En güzel sen yaptın.
<laughs> Oğlum aramayı düşünmüyor musun bir şeyler?
Bulacağım bakın, iyi izleyin.
İzliyoruz.
O kadar da
Bulamadın, teşekkür ediyoruz.
Bunu aldım. Bunu, bir de bunun keki var.
He, önceden olur tabii, olur.
Oluyor mu? Tamam.
Anneciğim beni kandıramazsın öyle.
Bu taraf ne?
Abla ya böyle şey mi olur ya? Almış şeylere bak.
Aa, abo.
<coughs> İş ben size diyeyim. Şunları tut. Tamam onu da ben bulduk. Bak seni mutlu edecek bir şeyler bulduk.
Ana.
Büyük küçük orta.
Elim acıdı.
<laughs> Oğlum ne yapıyorsun?
küçük, orta.
<laughs> Ben küçüğü içerim bir tek.
Büyük kime gelirse o suyun hepsini içecek. Hortum koyacağım böyle ya da şey huni, anladın mı?
Birazdan insanları buraya tepecekler. Sen küçüksün gel buraya, sen büyüksün sen gel buraya, mahvedecekler bizi.
<laughs> Aa, yok yok olmaz. Abla.
Oha, aferin be. Bebe buz gibisi. Bebe buz gibisi.
Hadi devam.
Ay
<laughs>
bu olabilir mi?
Bu. Ne?
Limonata. Küçük, büyük, orta. Ay küçük.
Olur.
<laughs> Kocaman.
Olur olur. Tabii olur.
Olur mu?
Olur tabii.
Şu küçükten birkaç tane alsak içmek için.
<laughs> Alabilirsin ama zaten büyüğünü aldık mı yeter. Allah oğlum
Kafana
Anne ben
dökeceksin.
düşecek o senin.
Annem düşer düşer.
Senin kadar oldu limonata.
Aynen.
Bir dakika, şey, yolluk mu?
Yolluk mu alacaksın?
Al, yolluk aldım.
Yok, bir tane yolluk var burada.
Tamam, koydum yolluk.
Hadi hadi çıkalım artık, yeter yeter.
Tamam, rezil olduk, çıkalım hadi artık yeter.
Yeter.
Ne?
Emir.
Bala bak be.
ararım ben de.
Hayır oğlum alma.
Anne deneyeceğim.
Anneciğim bu büyük küçük orta değil ama.
Anne deneyeceğim.
Teyzesi bunun büyük küçük ortası var mı?
Deneyeceğim bir kere.
Oğlum ya nedir bu bal aşkı?
Büyük mü?
Evet. Evde böyle tüp aldığım ballar var ya.
Hı hı.
Film ya da dizi izlerken çizgi filmi alıyor eline.
Oğlum çok iyi değil balın fazlası. O kadar da yeme ya.
<laughs>
Aa buldum.
Heh.
Büyük, orta, küçük.
Al. Al.
Emir için, hayır Emir için diyorum ben. Emir
Aa, Galaktik Tayfa.
Abla aldığı o ya.
Onun için aldı. Galaktik Tayfa yüzünden aldı.
Evet. O aldık. Vallahi billahi aldık.
Tamam aldık aldık.
Yürü.
Allah.
Allah. Efe. İlk defa değişik bir şey gördüm.
pizza sosu. Aynen ya.
Arkada ısrar geliyor.
Bakın.
Kesin pizza sosudur.
Aa,
Alalım mı?
Denesek mi?
denemek lazım aslında.
Aynen.
Deneyelim bence.
Oh.
Ne yapıyorsun?
Oh.
Ne?
Dubai.
Ne?
Şey, gofret.
Dubai gofreti mi?
Oo Allah Allah. 5 tane daha al sen.
Dur be, tadını bilmiyoruz.
Tadını bilmedin oğlum. Tadını bilmedin.
Oğlum tadın ama güzel olabilir, iki tane daha.
Allah Allah.
<laughs>
Evet, güzel de olma ihtimali var.
Bu konuda sana saygı duyuyorum.
Aa o ne?
Anacığına çektiğin için teşekkür ediyorum.
Bu ne?
Oğlum her fıstık Antep fıstığı Dubai değil.
Ha doğru aslında. Ha, Dubai çikolatalı puding yapalım mı?
Antep fıstığı nereden gelen bir şey? Antep fıstığı nereden gelen bir şey?
Antep'im hanım.
Hı? Hı. Adı üstünde Antep. Yani geçti Allah'ın Dubai'lisi aldı bizim iş diye ama bizde var ya. Bizde Gazi Ayıntap diye bir şey var. Ha? Gaziantep'lilere selam olsun arkadaşlar.
Anne birisine çarpacağız şimdi.
Çarpmıyorum, merak etme. <laughs> Yoruldu. Tersten gitmeyin Emir.
Çok tehlikeli ama. Kime anlatıyor?
Diyorum. Keki.
Bunların hepsi biliyor musun bir stratejiymiş. İnsanlar böyle gördüğünde aa bu da vardı deyip alıp atarlarmış.
Aa bu da vardı.
Market stratejisi.
Tabii.
Aa bu da vardı.
Ya. <laughs>
Allah Allah.
Alma kızacak. Alma kızacak.
Yapma. Efe.
Allah. Gel annem gel. Hayır Emir. Hayır.
Uy baskete bak.
<laughs> Her şeyi çıkarıyor.
Yine yaptı basket.
Hayır hayır. Hayır Emir.
Allah dur beni de itti.
Anne. Bir, iki, üç, üç.
Sakın. Sakın. Gülme öyle.
Oha bir dakika. Lamborghini'ye bak.
Emin misin?
Lamborghini.
Hadi gitti teyze. Anneciğim. Gel canım oğlum. Gel. Gel bir tanecik oğlum. Gel oğlum gel. Gel gidelim gel. Yok yok oo yok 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 yürü oo yok.
Oo.
Hadi gidelim.
Aa.
Yok annem yok. Yok anneciğim yok yok yok.
Bir tane 5 TL var mı?
Metal 5'le mi çalışıyor?
Anne çıkan fotoğrafa bak ama adamın ayna ayna yansıma fotoğrafına bak.
Evet gördüm. Emir. Emir. Metal 5 lira yok yanımızda oğlum. Onunla çalışıyormuş bir tek.
Ya bozduralım 5 lira ver.
Şu an kasa o kadar kalabalık ki hayatta vermezler.
Yapılıyor ama.
Şu an çok kalabalık oğlum.
Sıra bize geldi. Sıra bize geldi şu an.
Anneciğim çok kalabalık.
Hadi hadi tamam.
Vallahi kalabalık.
Solda.
Hadi gidiyoruz.
Çok az.
Afiyet olsun genç. Efe var ya, yani ürünün reklamını yapsan bu kadar keyifle içebilirdin. <laughs>
Teşekkürler.
Hadi gel bakalım.
Goril Faruk'a meydan okuyorum.
Okuma.
Gel.
Öyle içilmez. Çok sağlıksız.
Tamam. Bir buradan Goril Faruk'a meydan.
Hayır.
Ama bak bitirme abisi de o çok sağlıksız. Öyle bir tek defada içilmez Efe.
Ama buradan Goril Faruk'a meydan okuyacağım. Ne olur bir kere.
Hayır, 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 hayır istemiyorum. Sağlıksız bir şey bu. Abla bir defa da içilir mi ya?
Buradan Goril
Ama doğru bir şey değil ki.
Vallahi sağlıksız.
Faruk'a meydan okuyorum.
Bak o çocuk yani onun için de Goril Faruk için de aslında zararlı bir şey.
Emir orada gitmiş kadar baksana.
Tam onun konsepti bu ama Efe baktığında zararlı, çocuğun sağlığına zararı var.
Bir kere deneyeyim.
Ya biz...
Ne diyeyim ben? Ben ne diyeyim? Ha?
Bilmiyorum.
Hayır.
Oğlum Türk filmi çok mu izliyorsunuz? Ne yapıyorsunuz?
Efe harbiden içtin.
İşte mi?
Peki.
Ha, bir tane daha var ya. İki tane aldık.
Şimdi de büyük küçük olsun.
Var anneciğim var, merak etme.
No reaction.
Daha küçüğü var mı?
Bak abin senin için neler söylüyor.
No reaction.
No reaction.
Bak Emir yapıyor bak artık.
Sen şaka yaptın.
Videoyu mu bitirsek?
Bitirelim.
Yoruldum.
Evet. Konuşamadım.
<laughs>
Arkadaşlar bugünlük bizden bu kadar. Biz şimdi bunları aslında gidip küçük orta büyük challenge yapacağız. Bakalım kime ne çıkacak.
Bugün yapabileceğiz mi? Bir iki eksiğimiz var.
Var mı eksik arada?
Evet.
O zaman gidip onları arayacağız arkadaşlar. Yapacak bir şey yok.
Biz şimdi aynen onları aramaya gidiyoruz.
Hadi yarış yapalım.
Aramaya gidelim.
Yarış yapalım hadi.
Sizleri seviyoruz arkadaşlar.
Evladım gidelim arkadaşlar. Hoşçakalın. Bizi beğenmeyi unutmayın.
Görüşmek üzere arkadaşlar.
Hoşçakalın.
Bay bay.